Dalgona'yı duymayanınız yoktur. Çırpıcının on iki ay garanti süresi var. Dışarıda yirmi liraya kahve zor içiyoruz değil mi? <laughs> Bayağı iyi gibi görünüyor. Pembe Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle hepsiburada'dan yirmi T L'ye aldığımız çırpıcı ile dalgona yapacağız. Dalgona'yı duymayanınız yoktur çünkü TikTok'ta, Instagram'da oldukça popüler bir kahve. Herkes bu aralar sık sık bu kahveyi yapıyor.
Özellikle TikTok kahvesi diye de geçiyor. TikTok'ta çıkan bir akım oldu bu. Hem hızlı yapılışı, az malzeme kullanılışı, görüntüsü bakımıyla da çok böyle insanları cezbediyor ve bu kahveyi yapmaya itiyor açıkçası. Ben de bu şekilde yapmaya başladım. Evde de ben bir denemiştim aslında ama becerememiştim. Şimdi bakalım Didem'le beraber yapacağız. Olacak mı?
Aslında ben daha önceden bu kahveyi hiç denemedim. Hem yapmadım hem de tadına bakmadım gerçekten Dilara. Dilara da bana hiç yapmadı bu arada. Kendi yapıp içmiş.
<laughs>
<laughs> E, hepsiburada'dan baktık yirmi T L böyle pille çalışan bir çırpıcı var. Dedik ki alalım, deneyelim, güzel olur mu? Çünkü bayağı ucuz.
Bu dalgonayı genelde mikserle yapıyorlar veya normal telli çırpıcıyla yapıyorlar. Ama elektriksiz çırpıcılar pek bir, nasıl anlatsam, çok fazla yoracak kolu.
Evet.
Onun yerine mikser veya bunu kullanabiliriz ama mikser de hani herkeste olmayabilir veya daha böyle küçük bir aletle yapmak isteyebilir insanlar. O yüzden bunu görünce direkt aklımıza dalgona geldi.
Bir de pille çalışıyor. Pille çalışması beni çok şaşırttı. Pille çalışan bir çırpıcının olduğunu ben bilmiyordum. Sen biliyor muydun?
Ya ben de bilmiyordum. Hatta şöyle görüntüsüne bakacak olursak biraz oyuncak gibi de duruyor. Hani öyle plastik parçası gibi pembe bir şey yani oyuncak gibi değil mi?
Evet. Evet, oyuncak gibi. Bir de bu oyuncak gibi dediğimiz çırpıcının on iki ay garanti süresi var. O da bir garip. <laughs>
Ya kimsenin uğraşacağını sanmıyorum ben açıkçası. Hani bozuldu garantiye vereyim falan.
Ben de. Bu arada kırmızı, yeşil, mavi, pembe ve turuncu seçenekleri de var. Ama onların renklere göre fiyatları değişiyor tabii ki. Pembesi yirmi liraya bizim aldığımız. En yükseği sanırım yeşil olanıydı. O da yirmi dört liraydı. Yine çok pahalı değil. Yani bence alınabilir şu an.
Ya denenebilir en azından.
Evet.
Biz deneyeceğiz bakalım bizi şaşırtacak mı? Açıkçası benim çok bir beklentim yok. Senin var mı?
Benim de çok bir beklentim yok. Çünkü hem plastik görünüşü <laughs> beni biraz ürküttü hem de çok ucuz. Yani dışarıda yirmi liraya kahve zor içiyoruz değil mi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Yani ve biz onun makinesini aldık yirmi liraya.
Ve bakacak olursak sadece bir tane tuşu var. Hani ayarı mayarı yok. Sadece tuşa basıyoruz ve çalışıyor.
Evet.
O yüzden hani indirimli fiyatı da değil yirmi lira. Direkt normal fiyatı yirmi lira. O yüzden çok bir beklentiye girmeden kahvemizi yapmaya başlayalım diyorum ben.
Bence de direkt başlayalım. O zaman ben ilk kutu açılışımızı yapayım.
Evet.
Çok basit bir açılım var aslında. <laughs> Direkt açtı yani. Şurada dediğimiz gibi bir tane tuşu var. Şuradan da pili takıp çalıştırabiliriz.
Bu arada piliyle birlikte gelmiyor. Yani pilini kendimiz temin etmek zorunda kalıyoruz. Hatta bizim ofiste bulduğumuz şöyle iki pilimiz var. Şarjlı piller.
Evet.
Onları belirteyim. <laughs>
O zaman ben direkt pili takayım. Evet, şöyle takalım pillerimizi.
Oha.
Tuşu açık kalmış.
<laughs> Evet. Evet, şu an makinemiz kullanıma hazır. Şöyle şimdiden başlatayım ben. Bayağı iyi gibi görünüyor. Baksana.
Aynen, şu an bir sorun yok.
Şöyle.
Ya bence iyi yapacak gibi şu an.
Evet. O zaman direkt başlayalım.
Aslında kase kullanmamız gerekiyor ama üstümüzü başımıza batıracağını düşündüğümüz için şöyle derin bir bardak bulduk.
Evet.
Bunda da çırpabiliriz bence çünkü gerçekten küçük bir çırpıcı, yani içinde çok rahat yapabiliriz istediğimizde.
Evet, aslında bence tam bu çırpıcılık bir kase şöyle.
Bence de.
Derinliği ve darlığı çok iyi bence.
Yerinde.
Evet.
Şöyle kahvemizden koyalım.
Koyalım.
Bu arada kahvenin miktarını kendinize belirleyebilirsiniz ama normal tarifte yazan miktar iki yemek kaşığı granül kahve, iki yemek kaşığı şeker ve iki yemek kaşığı da sıcak su oldu. Ya bu şekilde tarif var ama tabii siz şekeri kendi zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz.
Biz iki kişilik mi yapıyoruz Dilara?
Evet, iki kişilik yapalım.
Tamam.
Şöyle biraz daha fazla koyayım. Şimdi şekerimizi ekleyeceğiz.
Evet, ben ekleyeyim istersen. Şöyle belirlediğimiz kadar. Sanırım biraz fazla oldu ama olsun.
Şimdi sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ben şöyle alayım direkt. Şöyle koyayım ben şöyle. Göz kararı.
Tamam. Yeter mi sence bu? Az gibi geldi ama.
Bence yeter gibi. Deneyelim şimdilik.
Tamam.
Şöyle ben biraz daha ekleyeceğim aslında.
Az önce de bahsettiğimiz gibi makinemizin tek bir tuşu var. Şimdi ben bu tuşa basıp kahvemizi çırpmaya başlayacağım. Şöyle. Korkuyorum aslında biraz. Evet.
Evet, ilk de bir dağıttı ortalığı ama şu an bir sorun yok gibi.
E şu an biraz güçsüz bence ama. Şöyle.
Çırpmıyor.
Yani şöyle aslında kahvenin dışına aldığımız zaman çırpıyor. Ama şöyleyken daha iyi sanki.
Evet.
Evet, şöyle. Köpürüyor ya.
Köpürmedi. Hemen başladı.
Evet. Bir şey diyeceğim, çok iyi şu an. <laughs> Baksana.
Direkt köpürmeye başladı ama bir beş dakika kadar galiba yapmanız gerekiyor.
Evet. Ben böyle beş dakika boyunca yapacağım.
Öyle de olur. Biraz bardağa da yatırabilirsin kendine doğru.
Öyle.
Esabil sen neredeydin ya?
Yemin ederim neredeyim?
Ve hala şu an çalışıyor.
E biz artık şöyle. <laughs>
<laughs> Ay şu an şoktayım. Bir dakika.
Yani.
Tekrardan takıp denemek istiyorum.
Ya üzdün beni ya.
Ay inşallah bir daha çıkmayacak. Korkuyorum.
Korkuyorum şu an üstüme gelecek diye.
Üstümüz başımıza battı bu arada.
Gerçekten ya.
Aa yine.
Ya sen neden böyle şeyler yapıyorsun ya?
Yine gitti. <laughs> Ha, nazar değdirdik bence.
Yani halimiz bu şu an.
Çok iyi gidiyordu.
Cidden.
Bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Bir daha. Allah'ın hakkı üçtür. Bir daha. <laughs>
Çok iyi gidiyordu.
Evet. Evet. Oluyor.
Yine gitti.
Yine gitti. Bence bu kadar yeter.
Yani tamam, çok büyük bir beklentim yoktu benim ama hani bu kadar da olmaz. Daha kaç dakika oldu, yapma bunu ya lütfen.
Daha tam beş dakika olmadı bile ya, değil mi?
Evet.
Ama bu bile yeterli bence bizim için.
Hayır değil bu ya.
Yetmiyor.
Tamam köpük olması lazım. Şuraya bak. Yani dalgonamızı yapamayacağız sanırım.
Sad story. <laughs> Gerçekten.
<laughs> Çok da güzel gidiyorduk yani. Köpüğünü kullanırız artık. Şöyle bir şey oldu kahvemiz arkadaşlar. Yani bunu daha sütün üstüne ekleyeceğiz ama eklenebilecek durumda mı bilmiyorum.
Yani sen evde yaparken de böyle oluyor muydu yoksa daha mı köpürtlü bir şekilde oluyordu?
Ya tabii ki de tamamı köpük oluyordu yani. Ben mikserle yapıyordum. Zaten genelde mikserle yapılıyor.
Hı hı.
Ama yani bu çırpıcıdan da açıkçası umudum vardı. Bu kadarını beklemiyordum.
Yani şu an bu bizi kurtarmaz mı sence?
<laughs> Kurtarmaz. <laughs> Hayır.
İçemez miyiz?
Ya içeriz tabii ki de. Sonuçta kahve ve süt karışımı yani. Çok bir farklı bir şey yok. Yani üzdü beni ya. Daha güzel olur diye düşünüyordum.
Ama ben yine de tadına bakmak istiyorum.
<laughs> Yani deneyelim o zaman.
<laughs> Bence kahvemizi yapalım.
<laughs> O zaman artık sütümüze ilave edelim. Didem sen yap istersen onu da.
Evet. Ben yapayım.
Belki uğurlu gelirsin.
<laughs>
Yani bildiğimiz sütlü kahve oldu.
Koydum hepsini ya.
Dalgonayla alakası yok.
Ya mokaya benzettim ben görünüşünü.
<laughs> Yani <laughs> olsun, en azından yapmaya çalıştık.
<laughs>
Bizi yarı yolda bıraktı çırpıcımız ama yapacak bir şey yok.
Şu an çok üzgünüm. O zaman sana ben bir soru sormak istiyorum. Sence fiyat performans olarak nasıl bir ürün?
Yani yirmi lirada ne bileyim, tamam hani bu tarz bir ürün için çok fazla değil ama hani bu performansı da hak etmiyordu bence.
E gerçekten buna yirmi lira verilmez.
Verilmez.
O zaman bir tadına bakmak istiyorum ben her şeye rağmen. Hadi ilk sen bak.
Çok bir şey beklemiyorum ama biraz acı olmuş ama yine iyi yani.
Nasıl?
İyi, normal işte kahve, şeker, su.
Ben de bakayım.
Kalmadı zaten.
Kalmadı. Şöyle içeyim.
<laughs>
Yani <laughs> yüz ifadem anlatıyor bence her şeyi.
Ya kahveyi biraz bol koyduk aslında o yüzden ama ya köpük olması gerekiyordu, olmadı, artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Ya bundan sonra mikserle yapacağız demek ki.
Demek ki öyle. Bir de ürünün bilgisine ve tanıtımına baktığım zaman ya bununla krem şanti yapabileceğimizi söylüyordu. Hatta yumurta falan çırpabilirsiniz yazıyordu. Bunu köpürtemeyen yumurtayı nasıl çırpacak diye soruyorum.
Onu da yapamaz bence, anında o da gider yani, her tarafı batırır.
Çırpamaz. Ya bence bunu kesinlikle almayın diyorum.
Bu videomuzda size dalgonayı pilli çırpıcıyla yapmaya çalıştık. yirmi lira olmasına rağmen yapamadı.
Bence kesinlikle almamalısınız. Yani ucuz fiyatına kalmayın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve bizimle paylaşmak istediğiniz başka fikirleriniz ve yorumlarınız varsa bize onları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Siz dalgona yaparken hangi makineyi kullanıyorsunuz? Onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.